Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Oyun Eserim'de korku gecesine, gerilim gecesine hoş geldiniz. Bir önceki oyunun bu oyun yanında gördüğünüz üzere bayağı bir e, çocuk oyunu hafif kalacağını söylemiştim. Bakın ana menüdeyim şu an. Görüyorsunuz kıpırdayan gölgeyi, televizyon kendiliğinden hareket ediyor. E, J-Horror dediğimiz Japon tarzı bir korku oyunu ve gerçekten sağlam bir korku oyunu kendisi. Ama maalesef Türkçe değil, o yüzden elimden geldiğince ben Türkçe'ye çevirmeye çalışacağım. Şöyle menülerde gezerken bile e, bakın Language English dedik. Mesela Options'a girdik. Burada televizyona gidiyor. Bu arada tabii ki her şeyi fullledik. E, Full H D olarak. Şurada tekrar bir şeye bakayım. Televizyonda görüntüleri görüyorsunuz. Epic'te görüyorsunuz. Evet, sandalye geldi. Subtitles'ı açalım. Evet, her şey full olarak oynayacağız arkadaşlar. Diğer oyunlar gibi değil arkadaşlar. Gerçekten ürkütücü, ee, gerilim ve korku dolu bir oyun. O yüzden uyarıyorum. Korku oyunlarını seviyorsanız izlemeye devam edin. Yoksa da ee, ne bileyim uzak durun yani. <laughs> Yani video yüklüyorum ama uzak durun <laughs> diyorum, düşünün. Ee, bayağı herhalde hatırı sayılır miktarda jump scare ve ortam olarak da geren bir oyun. Birazdan göreceksiniz zaten. Kanalı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Tsubasa dışındaki oyunlar için de çok önemli. Kanalın gelişmesi için de önemli. Ee, şimdiden destek olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Ve haydi oyunumuza başlayalım o zaman, değil mi? New Game. Bu ikon göründüğünde işte kapatmayın diyor. Bilgisayar vesaire. Anahtar noktalarda, önemli anlarda bu ikon görünür diyor. Kayıt alır diyor. Tamam dedik ve başlıyoruz. İyi seyirler arkadaşlar herkese. Basmıyorum. Atlamak için basın diyor ama bu bölgeler arası bir bölge diyor. Ee, ne? Çok çabuk geçti, neyse. Ben okuyana kadar geçti. Bu şekilde başlıyoruz.
Station has received reports that the two
Bir özlü söz vardı orada da kaçırdım.
Island Lighthouse have vanished. The lighthouse keepers were
Daldık.
You have one unheard message.
Evimize gidiyoruz bakalım.
Two more lighthouse keepers headed out to the small island to relieve them.
First unheard message.
Upon their arrival, they could not
Merhaba bebeğim.
I'm stuck at the gate.
Kapıda sıkıştım ve benim geçmeme izin vermiyorlar.
They won't let me through. Can you look for my ticket? I must have left it behind.
Eve gittiğinde benim için anahtarı alır mısın? Orada orada bıraktım.
Around, let me know. You. See you soon.
Lighthouse keepers headed out.
Ve bulduğunda bana haber et.
End of message.
Görüşürüz.
Upon their arrival, they could not find the men anywhere.
To delete this message, press
It looks like they were something interrupted them.
Evler gayet güzel. Ama o da ne? Bir polis arabası.
Belongings were still there, including a journal kept by one of them. The journal states several times that the island was talking to them. The most common theory is that the men have suffered from cabin fever and were perhaps accidentally washed out to sea. Other cases like this have been reported on in the past, but have never been fully resolved.
Oradaki polis arabasının işi ne acaba? Evimiz de burası.
Bizarre case. We'll update you as the story progresses.
Geldik bakalım eve. Yeni görev. Uçak biletlerini bul. Bu arada şeye bakacağım. Sesler açık mı bayağı? Yüzde yüzde. Yani yeterli olmazsa bir sonraki videoda biraz arttırabilirim sesleri arkadaşlar. Kulaklıkla oynuyorum ki daha etkili olsun diye. Evet. Aldık. Zaten diğer oyuna hiç mi hiç benzemediği daha buradan belli oluyor. Şuradan kapıyı açsak hemen açılacak mı? Açılmıyor. Işığı kapatırsak zifiri karanlık. Burası açılıyor mu? Açılmıyor. Diğer ev dışarıda görünüyor. Gece vakti. Giremiyoruz. Abi bu nedir ya? Mutfağımız. Evimizin bahçesinde yürüyoruz şu an. Evler güzel aslında ama işte ortam, havaya baksanıza nasıl kasvetli. Yani bilmiyorum neler yaşayacağız şimdi.
Önce bir evin çevresine dolaşıyorum da şuradan girebilecek miyim? Buradan girebiliyor muyum? Haydi bakalım. Bu kadar basit miydi ya buraya girmek? Arkadaş. Kapat. Bu numaraları ara arayabiliyor muyuz acaba? Telefon telefon bulursak belki arayabiliriz, bakalım. Çektik onu ama gereği yokmuş. Sen de kimsin? Sarah, Halloween bin dokuz yüz seksen beş yılındaki Sarah'ımız. Acaba bizim eşimiz mi oluyor kendisi? Muhtemelen öyledir. Bu da sigorta. Yo, security diyor. Güvenlik mi? Bayağı araştırmalık bir oyun. İlk başlarda her korku oyununda olduğu gibi yavaş başlayıp baby shower. Bir de çocuğumuz mu var, bebeğimiz mi var? Arkadaşlar, Telekom'dan bir adet fatura. Dog grooming
Listen up. We've got some news hot off the presses.
dinleyelim.
This station has received reports that the two lighthouse keepers from Oxford Point Island Lighthouse have vanished. The lighthouse keepers work team up shifts.
Allah Allah, iki kişinin kaybolduğunu bildiriyor.
On the shift change, two more lighthouse keepers headed out to the small island to relieve them. Upon their arrival, they could not find the men anywhere. It looks like they were halfway through dinner when something interrupted them.
Haydi için asla rüyalarından, hayallerinden vazgeçme diyor da sağ tarafta hep
There were no signs of a struggle, and all their belongings were still there, including a journal kept by one of them.
ilginç konular.
The journal states several times that the island was talking to them. The most common theory is that the men have suffered from cabin fever and were perhaps accidentally washed up to sea.
Bunların her biriyle etkileşime girmeyi düşünmüyorum tabii ki.
Other cases like this have been reported on in the past, but have never been fully resolved.
Bakıyoruz şöyle.
A full investigation has begun into this bizarre case. We'll update you as the story progresses.
Listen up. We've got some news hot off the presses.
Oyunun güzel tarafı bayağı bir şeyle etkileşime girebiliyorsunuz.
The station has received reports that the two lighthouse keepers from Oxford Point Island
Kapatalım. Tamam, kapatalım. Burada ışığımız var. Koy yerine. Bıçak mı? Buranın ışığını yaksak. Evet, evin ışığını yakalım bakalım arkadaşlar nasıl olacak. Bu da kim? Kim bunlar? İnceleme mi var burada, ne var?
That's a big box. What is it?
Büyük bir kutu. Bu nedir?
Wow, nice wrapping skills. Oh my god, a puppy.
Köpek mi hediye ettik?
I can't believe you did this.
Bunu yaptığına inanamıyorum.
Her.
Onu çok sevdim.
I'm gonna call you Sally.
Sally ismini vereceğim.
<laughs> Okay, okay.
<laughs> Tamam tamam.
Now it's time for
Şimdi de senin hediye sıranda. Bu evde neler döndü şimdi arkadaşlar. Neler neler döndü kim bilir. Dolaplar dolu maşallah. Kapat. Bunu da kapat. Burada bir anı var.
Look how clever our little girl is.
Küçük kızımız ne kadar da akıllı bak.
Um, I'm not sure exactly what's going on here, but she can already draw better than I can.
Burada ne olduğunu bilmiyorum ama benden daha iyi çizebildiği kesin.
She takes after her daddy.
Babasını takip ediyor mu diyor, ne diyor, babası gibi mi diyor veya. Küçük kızımız anneyi ve babayı çizmiş. bin dokuz yüz doksan dokuz Haziran. Hmm. Abi görüyor musunuz? Yani her yeri açıp dağıt, dağınık bırakabilirsiniz aslında. Saat kaç? Dörde çeyrek var. Yalnız sabahın dörde çeyrek kalasında burada ne işimiz var? Lan bu sesler ne lan? Başlamayın lan, daha yeni başladık lan. Işık yanmıyor. Ay öyle işin diyeceğim şimdi ha. Buranın ışığı niye yanmıyor? Patladı mı? Işığı mı patladı? Yatağın üstüne çıkamıyoruz. Bu tablo niye burada? Işık da yanmıyor zaten. Uyuz oldum ya. Kapat. Kapat. Buradan girdik. Burada başka gideceğim yer yok. Mecburen o zaman. Burayı bir atlayayım. Şuralara bir bakayım.
Friday, June fourth, four fifteen p m.
Uh, it's Mike here.
Merhaba Mike, ben Mike.
Earlier, I asked about changing the code to your security door.
Kapın için yani kodu değiştirmeden önce bir mesaj aldım.
All you code, follow the steps I told you on the day I installed it. I wrote the code on the back of my business card.
Söylediğim kodu yaz.
If you have any problems, call me during business hours and I'll be happy to walk you through it.
Business card'ın arkasına yazdım, iş kartının.
Thanks. It's Mike.
Bir sorun olursa ben, beni ara diyor ya. Business kartım nerede? Menü var mı? Inventory, Memories, Options, Objectives. Uçak biletlerini bul. Bu da e, bu da görev ama ana görev değil. Eğer sıkışıp kalırsanız Sara'nın defteri yardım edebilir diyor. Arkadaşlar sabırla izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü daha oyunun çok ama çok başları. Buraya girmiştik. Buranın ışığı var mı? Yanıyor mu? Yanmıyor. Işıklar niye yanmıyor arkadaş? Işıklar niye yanmıyor?
Public access.
Exorcist bir iki mi? Şeytan bir iki filmi. Aferin.
Welcome back to Cooking with Massimo. Have you ever come home from work and found yourself stuck to what to have for dinner?
Hep de herhalde böyle korku filmleri, oyunları seviyorsunuz herhalde.
Today, I've been asked to cook linguine find around the house. No pancetta, okay?
Ne oluyor arkadaş? Filmlere bakar mısınız?
Let's see what we have here.
I got you a present.
We have minced
Sana bir hediye aldım.
Behind the Black Veil Seven.
meat, we have tomato
Just don't expect me to watch
<laughs>
sauce,
it with you.
Kuyunun arkası yedi.
I know you love this horror stuff, but it gives me nightmares.
we have mushrooms, uh, we got the bread
Ghosts? Yeah.
Korku filmlerini sevdiğini biliyorum ama bana e, şey hani kabus görmeme neden oluyor diyor.
too, and a packet of pre-made pasta. Well, uh, that's exciting.
Hep de bakın korku filmleri hayranı herhalde adam.
Oh, look here. Almost forgot the garlic.
Ya kapat. Kapat. Kimmiş ya? Biohazard. Alamıyoruz mu bunları? Şimdilik alamıyoruz. Bayağı farklı farklı tarzda. Yani bayağı uğraşmışlar ya içerik oluşturmak için.
Aslında bayağı mutlu bir çift olarak görünüyoruz arkadaşlar. Yani şu an için öyle görünüyor. Buranın ışığı yanıyor mu? Yansa şaşarım. Şurada bir anımız var.
Do you, Sarah Angela Adage, take Gary Ryan Powell to be your lawfully wedded husband, to have and to hold from this day forward, for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health, till death do you part?
Evlenme merasimi onu anlatıyor. İyi günde, kötü günde vesaire. Hastalıkta, sağlıkta, zenginlikte, fakirlikte.
I do.
Ölüm sizi ayırana kadar evet kabul ediyorum. Yoksa ölüm sizi ayırdı mı? Evet, buraya yandı. Hayret. Üst kat var. Üst kata gitmeden önce şuraya bir bakalım. Açılmıyor. Burada açılmıyor. Saat. Saat durmuş. Burada açılmıyor. Dışarının ışığını açıp kapatabiliyoruz. Hadi açık kalsın. Işıklar sönmesin. Açık kalsın. Şuralarda bir şey var mı? Kilitli. Ya Allah deyip üst kata çıkalım arkadaşlar. Kendimi sizler için feda ediyorum. Buraya geliriz sonra, dur. Şu tarafı bir aradan çıkarabilirsek. Abi niye yanmıyorsun? Aha. Çocuğumuzun odası. Ama ışıklar yansa daha güzel değil mi? Işıklar neden yanmıyor? Ha? Bezler. Burada bir şey yok. Kapatalım. Sesler ne ya? Başladık. Başladık.
Bura. Hop hop. Maggie'nin odası. Maggie. Bir bebeğimiz bir de kızımız mı var? Daha büyük yaşta. <laughs> Mass Effect. <laughs> Oyun size inceleme adına bayağı bir şey veriyor. Aile hakkında fikir edinmeniz için. Allah'ım. Açıp oynayamıyor muyuz? Burada bir şey yok. Bu ne? Bir adet C D. Arkadaş hep böyle let me in. Metal ve filmlerde de korku tarzında, korku tarzını seven bir aile efradı arasında dolaşıyoruz. Buraya kod istiyor. Kodumuz business card'taydı ama şöyle tıklayacağız da şimdi bir çıkalım şu karşı odaya bir bakayım. Karşı odaya bir bakayım. Bir bakayım. Gıcırtılar da olmazsa daha da güzel olmaz mı? Hop. Din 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 din. Din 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 din. Var mı bir şeyler burada? Var mı? Din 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 din. Nerelere geliyoruz böyle? Nerelerde geziyoruz böyle arkadaşlar? Sonumuz ne olacak? Sonumuz ne olacak? Security Doors sıfır beş on altı. Hmm, Mike sıfır beş on altı. Hakkınızı helal edin. Tamam, kapat, tamam. İyice daha da korkutmayalım kendimizi.
Yansın yansın ışıklar yansın. Sıkıntı yok. Işıklar yansın. Of şu koridorlar bilmem ne P T gibi ya. Silent Hills iptal edilen. Kaçtı? sıfır beş. Bir daha bakayım hele. Ya bari koşsan ya. Koşsan ya. sıfır beş on altı. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Oyun eserim geliyor. Tırsa tırsa da olsa geliyor. sıfır beş on altı. Aç. Kapat bir. Heh. Rahat rahat bakalım şurada. Ha. Okumak isterseniz bayağı bir içerik var yani. Alone in the Mansion. Aradakini alamadım ha. Day of the Octopus. Bayağı göndermeler var. Günümüz oyunlarına da. Biletleri bulduk. Hoho. Biletleri bulduk. Bu ne be? Sen nasıl bir tablosun ya oğlum? Nasıl bir psikopatsın ya? Her şeyin korkuyla ilgili. Al bileti. Ne oluyor? Bu müziği sevmedim. Bu müziği bu müziği sevmedim. Bu müziği sevmedim. Bir video izletiyor bize şu an.
Doing? What's with the mask?
Hadi canım.
Sen kimsin oğlum? Yeni görev, buradan çık. Uf, arkadaşlar. Buradan çık da nasıl, nasıl çık? Nasıl çık buradan? Nasıl çık? Hop. Kim var? Beyler. Ya bu niye sallanmaya başladı şimdi? Hayda. sıfır beş on altı mıydı? sıfır beş on altı. Ee, e burada kapanmış. Nereden çıkacağım? Nereden? Nereden? Nereden çıkacağım? Garajdan. Garajdan, garajdan çık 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 çık. Çık şuradan çık. Ya dolabı açmanın sırası mı ya? Ne yaptık, arabaya mı bindik?
Times that the island was
Gamepad kendi kendine hareket etmeye başladı. Bu ne be?
and were perhaps out to sea.
Peşimizden geliyor.
Other cases like this have been reported on in the past, but have never been fully resolved.
Hayda, maske ve bıçak bizde. Biz mi? Aa, deminki araç, araba kazası bu. Orada gördüğümüz polis araç kazası, araba kazası bu. Ne yaptık? Yani adam eşini mi öldürdü? Öyle görünüyor. Çocuklara bir şey yapmasaydı bari.
I'm stuck at the gate and they won't let me through.
I got you a present.
Kapıda sıkışıp kaldım. Sana bir hediye aldım. Çığlıklar. Hayda. Kaçamadık mı? Gidemedik mi? Gidemedik. Oo, hem de odadayız arkadaşlar.
Ruhu yok etmenin bir yolunu bul. Bul da. Bul derken kolay. Bul demesi kolay. Evet arkadaşlar, Oyun Eserim kanalımda bir videonun daha sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu odadan devam edeceğiz. Infliction oyunumuzun adı, başta söylemeyi unutmuş olabilirim. Infliction tüm hızıyla devam ediyor. Çok daha korkunç bir oyun bizleri bekliyor. Görüyorsunuz zaten. Ee, kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.